Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Dualarınızın kabul olduğu bir gece olsun inşallah. Bu akşam sizlere nefis bir un helvası tarifim var. Bol cevizli, bol sütlü. Haydi yapımına başlayalım. İlk olarak iki su bardağı sütü boş bir kaba alıyoruz. Ve içerisine bir su bardağı şeker ekliyoruz. Şekerimiz eriyene kadar çırpıyoruz. Daha sonra tenceremizin içerisine yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Yağımız eridiğinde içerisine bir su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz. Ve yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kısık ateşte kokusu çıkana kadar iyice kavuruyoruz. Kavrulan unumuzun içerisine sütümüzü yavaş yavaş döküyoruz. Topaklanma olacak diye endişelenmeyin. Sütümüzün kalanını döküyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. İçerisine bir su bardağına yakın ceviz ekledim ve karıştırmaya devam ettim. Gördüğünüz üzere kıvam almaya başladı. Sürekli karıştırıyoruz ve helvamız oldu. Kıvam bu şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Bir müddet dinlendikten sonra şekil veriyoruz ve servis ediyoruz. Daha koyu bir kıvam elde etmek isterseniz süt miktarını azaltabilirsiniz.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.